Müzik gelsin, devam. Alkışlar gelsin bu güzel çiftimize.
Bir sabah saçlarımı okşayıp da rüzgar yeni bir yüz gösterecek üzülerek biraz.
Sal mikrofonu.
Ve güneş aynaya baktığımda çizgilerden yeni bir yüz gösterecek üzülerek biraz. Yok olmaz erken daha, biraz geç kalın ne olur, hiç hazır değilim henüz.
İşte bu be.
Ne olur baharlarımı bırakın bir kez daha, tanıdık değil bana gün. Yok olamaz, dur dur gidemezsin, ömrüme kurşun yürekleri çözemezsin. Yok olamaz beni deli zaman, ömrüme kurşun yürekleri çözemezsin. Alkışlar gelsin gelinle damat için. Bir sabah saçlarımı okşayıp da rüzgar yeni bir yüz gösterecek üzülerek biraz. Ve güneş aynaya baktığımda çizgilerden yeni bir yüz gösterecek üzülerek biraz. Yok olmaz erken daha, biraz geç kalın ne olur, hiç hazır değilim henüz. Ne olur baharlarımı bırakın bir kere daha, tanıdık değil bana gün yok olamaz, dur dur gidemezsin, ömrüme kurşun yürekleri çözemezsin.
Of yok olmaz erkenden, biraz geç kalın ne olur, hiç hazır değilim henüz. Ne olur baharlarımı bırakın bir süre daha. Tanıdık değil bana.
Alkış, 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 alkış. İsmail Paco.
Tanıdık değil bana. Teşekkürler. Evet, çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Telefonumu alayım kardeşim. Hasan, telefonumu ver. Evet, bu damat Face'ten her yerden birkaç defa. Abi ben seni çok seviyorum. Lütfen rica ediyorum. Benim düğünüme gelmeni çok istiyorum. Ama ben kendisine diyorum ki kardeşim ben senin düğününe gelemem. Başka düğüne tutukum. Oysa ki onun içi ben ayrı tutuldum. Ona derken ben yokum. Aslında ben onun düğün içi tutukum. Ama kendisine söylemedik. Çok güzel bir sürprizimiz oldu. Bu güzel sürprizi hazırlayan, beni buraya davet eden arkadaşların Nurhan, Ali, Nazif ve İslam için gelsin güzel alkışlar. Bu güzel düğüne beni onlar davet etti ekstra olarak. Arkadaşlarına çok güzel bir sürpriz hazırladılar. Kendilerine de, damada, geline de mutluluklar, sevgiler, saygılar. Bu akşam sizlerle çok güzel bir orkestro, çok değerli solistler ve ben bu akşam yıkıyoruz burasını. Ahmet kardeşim de burada. Alkışlar gelsin. Medyagan burada. Bütün bu, bu gece bizim gecemiz. Şimdilik sizi programınızda ne varsa bırakıyorum. Sizdeyiz bu gece. Sevgiler, saygılar.
Sağ olun, var olun. Belli oldu. Bu akşam burası yıkılacak, dökülecek. Şimdi Salih, Emko, İslam.